Merhaba. Matematik bilgisine güvenen arkadaşlara bir sorum olacak. Soru ENAG enflasyonunun hesap edilmesi ile ilgili. Ekranda şimdi hem TÜİK'in hem ENAG'ın açıkladığı aylık enflasyon oranlarını görüyorsunuz. Bunlar birikimli olarak hesap edildiklerinde ortaya çıkan rakam, yani senelik enflasyon oranı ise aylık değerlerin altında yer alıyor. Onun da altında ise açıklanan resmi rakamları görüyorsunuz. Aylık veriler ışığında iki bin yirmi üç senesi TÜİK enflasyonunu yüzde altmış dört virgül yetmiş sekiz olarak buldum. TÜİK de enflasyonu bu değere oldukça yakın bir şekilde yüzde altmış dört virgül yetmiş yedi olarak açıkladı zaten. Aynı hesabı ENAG için yaptığımda ise yüzde yüz yirmi altı virgül seksen beş rakamını buluyorum. Açıklanan resmi rakam ise bunun biraz daha üzerinde ve yüzde yüz yirmi yedi virgül yirmi bir. Çok büyük bir fark değil fakat yine de bir dengesizlik söz konusu. Sizler de kontrol edip bir bakar mısınız lütfen? Ya da bir açıklamanız varsa ve paylaşırsanız memnun olurum. Ee, ENAG enflasyonu aylık veriler ışığında hesap edildiğinde yüzde yüz yirmi altı virgül seksen beş çıkarken niçin yüzde yüz yirmi yedi virgül yirmi bir olarak açıklandı? Soru bu. Ee, yüzde yüz yirmi yedi virgül yirmi birin bulunabilmesi için şimdi gördüğünüz tabloya benzer garip bir yuvarlamanın yapılması gerekiyor. Ya da başka türden bir açıklaması var bu işin. Zaten şöyle de bir durum var. ENAG enflasyon verilerinin tablo ve grafik halinde geçmiş dönemleri de kapsayan dökümlerini niçin vermiyor? Bu da yanıtlanması gereken bir diğer soru. Ee, sizlerden de ENAG'dan da aslında bir açıklama <laughs> bekliyorum doğrusu. Ee, teşekkür ederim.